R bölgesi y kare eşittir x, x eşittir 0, y eşittir 1, y eşittir 2 ile sınırlı bölge olsun. Bu bölge üzerinden sinüs px bölü y dA integralini hesaplayınız. Evet, sorumuz bu arkadaşlar. Biliyorsunuz integrali çözebilmek için integrasyon bölgesini oluşturmamız lazım. Neden? İntegral sınırlarını yazabilmemiz için. İntegral sınırlarını hemen öyle kara gürültüye yazamıyoruz. Bölge karşımızda olması lazım. O bölgeye bakarak biz integral sınırlarını yerleştiriyoruz. O halde şimdi ilk önce şu integral bölgesini bir çizelim. Y eşittir 1 doğrusu var, y eşittir 2 doğrusu var. Hemen onları bir şöyle çizelim arkadaşlar. Y eşittir 1 doğrusu olsun. Şu y eşittir 2 doğrusu olsun. Y eşittir 1 doğrusu, y eşittir 2 doğrusu. Bir de ne vardı? X eşittir y kare. Bunu biliyor herkes. Şu y eşittir, pardon, x eşittir y kare parabolü. Bir de x eşittir 0 diyor. Şu y ekseni aynı zamanda x eşittir 0 doğrusudur. Bölgemiz neresi arkadaşlar? Bölgemiz burası bak. İşte bu bölge üzerinden integrali hesaplayınız diyor arkadaşlar sorumuz. Şöyle bir integral olsa sinüs 2 bölü y dy. Böyle bir integral olsa çözebilir miyiz bu soruyu? Olmaz arkadaşlar. Bak, çözülebilir bir integral değil, sıkıntılı bir integral. Neden? Bak şurada 1 bölü y var, dy. Yani siz bunu y'ye göre integralini uğraşın, yapmaya çalışın, göreceksiniz. İntegralin çözümü oldukça zordur. O halde şunu denk getirmeyeceğiz. Yani şuraya dy dx dersek problem çözülemiyormuş. O zaman orayı dx dy yapmamız gerekecek. Yani şöyle I integralini yazarken şöyle yazalım.
Sinüs pi x bölü y dx dy diyelim. Tamam. Şimdi dx dy dersek integral sınırları ne olacak? Ona bakalım. Dışarıda y var. Bölge 1'de başlıyor, 2'de bitiyor. 1'den 2'ye diyeceğiz. İkinci olarak dik gideceğiz. Şöyle. Nerede başlıyor? X eşittir 0'da başlıyor. 0'da başlıyor. Nerede bitiyor? Evet. X eşittir y kare bak. Şurada x var. X eşittir y karede bitiyor. Heh, tamam. İntegral sınırlarını yerleştirdik. Şimdi sıra geldi integrali çözme işlemine. İntegral nasıl çözülüyordu? İçeriden başlıyorsunuz bak. Şuradan. Evet. Bu integrali çözmek gerekiyor. Önce size şurada bir alıştırma yapalım. Soru soralım. Sinüs diyelim ki ax dx. Bu integralin sonucu nedir? Eksi 1 bölü a kosinüs ax arkadaşlar bak. Tutanlar burada hatırlamış olsun. Şimdi bunu neye sordum? Bunu şundan sordum. Bak şimdi. Burada ne var? Sinüs var. X'e göre integral alacağız. Pi y x dx. İçeride bu var bak. Bunu içeriği böyle yazabilirsiniz. Pi bölü y nedir burada? Sabit ifadedir. O halde oranın integrali ne olacak? Eksi, şurası ne oldu? A olmuş oldu. A olursa 1 bölü pi y. Yani y bölü pi diyebilirsiniz şöyle. Kosinüs, evet, pi x bölü y olarak içerinin integrali hesaplanmış olmalıdır. Evet, 1'den 2'ye eksi istersen dışarı verelim. Eksi, pardon, şunu da düzenleyelim isterseniz ya. Şu pi var ya, integralin önüne pi gelecek. Şu pi'yi de dışarı atalım. Eksi 1 bölü pi attım dışarıya. Y çarpı kosinüs, evet, pi x bölü y sınırlar sıfırdan y kareye. X'e göre integralini aldık. Böyle geldi.
Şurada ne var? Bir de dy. Şimdi sıra geldi integral sınırlarını yerine yazmaya. Biz neye göre integral aldık? X'e göre. Ne yapacağız? İntegral sınırlarını x gördüğümüz yere yazacağız. Eksi 1 bölü pi 1'den 2'ye. Önce ne yapacağız? Y kare yazacağız. Neyin yerine? X'in yerine. Y çarpı kosinüs. Şimdi buradan ne gelir? Şuraya y kare yazdığında pi y. Pi y. 0 yazınca x'in yerine kosinüs sıfırdan ne gelecektir? Şurası yani kosinüsün içi ne olacak? 0 olacak. Kosinüs 0 1'dir. Sadece y gelir o halde. Dy. Şimdi bakın böyle bir integral karşımıza çıktı. Bu integral tanıyor muyuz? Nereden tanırız? Şimdi aslında burada iki tane integral var. Bir, y çarpı kosinüs y dy. Hatırladık mı integrali? Nereden yapılıyor bu integral? Kısmi integrasyondan, değil mi? Kısmi integrasyondan. Şurası zaten integral nedir? Direkt y kare bölü 2. Oradan sonuç aynen hemen çıkar. Şimdi isterseniz konuyu uzatmayalım. O kısmi integrasyonu herkes çözmesini bilir. Sadece sonucu yazacağım ben size şimdi burada. Eksi 2 bölü pi küp olarak cevap bulunur. Sorumuzun çözümü bu kadar.